Aldın mı? Aldın mı şifre?
Yok, nasıl? Sedat biliyor mu şey?
Neyi?
Sedat biliyor mu?
Başarılar. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizin sınavla yerleştiren okullar, liseler için bir sınavımız var. L G S sınavımız. on iki bin dört yüz üç öğrencimiz bugün sınava giriyor. Malum bu salgın sebebiyle bakanlığımız otomatik olarak tüm çocuklarımızın kayıtlarını yaptı. Bu kayıtlar sonucumuz yüz seksen altı okulumuzda sınavımız yapılıyor. Her çocuğumuz kendi okulunda sınava girecek. Yalnız salon başkanları ve gözetmenler farklı okullardan oldu. Öğretmen arkadaşlarımız tamamen personel ve güvenlik, polis, jandarma derken on iki bin dört yüz üç öğrencimiz için dört bin yüz elli dokuz tane bugün görevlimiz var. Ee, okullarımız dezenfekte edildi. Ee, çocuklarımıza e, iki maske, isteyen velilerimize maskeleri dağıtıldı. Dezenfektasyonları var. Tüm sınıflarımızda şu an e, ayrıca de-, dezenfektasyonlar var. kırk beş dakikalık arada sosyal mesafe korunarak e, ara verilecek. kırk beş dakikalık arada sosyal mesafe korunacak. Çocuklarımızın başarılı olacağından zerre şüphemiz yok.
Tekrar bugün sınava giriyor. Nasıl, heyecanlı mısınız?
Evet, tabii ki çok heyecanlıyız. Çok emek verdik. Hakkımızda hayırlısı inşallah.
Covid.
Yıl boyunca çalıştı çocuğumuz. İnşallah karşılığını alır. Tüm çocuklar, benim çocuğum da aynen karşılığını alır inşallah. Çocuklar arada dışarı çıkacak mı, okulun içinde mi kalacak?
Onunla ilgili siz yukarıya şey Şimdi gelmek istiyorum.